Gündem programından herkese merhaba. Kripto para piyasası yaklaşık on gündür yatırımcısını sevindiriyor. Yükseliş havası hakim. Bugün konuğumuz kripto para ve blockchain uzmanı Helin Çelik. Birlikte piyasanın genel durumunu, nelere dikkat edilmesi gerektiğini konuşacağız. Merhaba Helin Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. İyi bir yayın olsun.
Nasılsınız?
Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, ben de iyiyim. E, gündemimiz kripto paralar zaten. Bir süredir de yükseliş havası hakim. Yaklaşık on gündür sanırım. Bitcoin'de de diğer coin'lerde de bu yükselişi görüyoruz. İlk sorum şu şekilde. E, biliyorsunuz ilgi büyük bu alanda ama bilen de bilmeyen de yatırım yapıyor ve genelde bilmeyenler için olumsuz sonuçlar doğabiliyor. Kripto parası, para piyasasına girmek isteyenlere tavsiyeniz nedir?
Evet, özellikle geçtiğimiz yıl sonundan bu yana sert satış baskısı vardı ve bu yüzden e, yatırımcılar alış yapmaktan korkuyordu. Ancak son on gündür yaşadığımız toparlanma süreciyle birlikte yatırımcılar tekrar kripto paralara yöneldi ve biz burada aslında e, Bitcoin tutan adres sayısının kırk milyonu geçtiğini, aktif adres sayısının bir günde yüzde on beş yükseldiğine şahit oluyoruz. E, ancak dikkat edilmesi gereken hususlar var. Çünkü süreç içerisinde yine e, bir, bir şekilde varlığını elden çıkararak kripto paralara yatırım yapmak isteyen kişilerin de olduğunu görüyoruz. E, özellikle yeni girecek olan yatırımcının kesinlikle kaldıraçlı işlemlerden uzak durmasını tavsiye ediyorum. E, bir diğer açıdan pozisyonların iyi ayarlanması, toplu çalışılması, e, işlem yaptığımız kurumun iyi seçilmesi gerekiyor açıkçası. E, bunlar seçerken ve yapmamız gereken e, şeyler, liste, listeler arasında. Bir diğer açıdan işlem stratejimizde de ayarlamalar yapmamız gerekiyor. E, bütün varlığımızı tek kriptoya yatırmamak aslında burada e, önemli bir nokta olacak. E, sepet yapmak kritik olacak. Burada altcoin'leri seçerken proje sağlam olduğu kripto para birimlerine yönelmemiz önemli. E, yeni çıkan ancak yüksek kar beklentisi yaratan coinlere girilmek istemiyor bazen. Ancak burada e, tabanı eğer iyi araştırırsak ve gelecek vaat etmiyorsa e, aynı şekilde yükselti kısımlarını kayıba çevirebiliyor. O yüzden altcoin'lerden en azından hisse miktarı bir tık daha yüksek olan e, coin'leri tercih edebiliriz. Ki majör kripto para birimlerinden de koyabiliriz. Bir miktarda da aslında beklemeyi tavsiye ediyorum ki e, bir geri çekilmede bir düzeltme evresi e, daha aşağıdan maliyet Maliyet dengeleme yok dedik. E, çünkü şu an evet e, grafikinde beliren bazı konular var. Özellikle Bitcoin'in dört saatlik grafiğinde bir sinema görüyoruz. E, ancak bu yükselişten sonra yükseltme gelişmiş piyasa sonsuza kadar yükselmiyor biliyorsunuz. E, toparlanma evreleri evet e, taban esiyor. Özellikle küresel piyasalarda yaşanan gelişmeler de yükselişin altını biraz daha getiriyor ama bu saydığımız bütün özellikleri daha sağlıklı bir e, trade e, I D oluşturabiliriz.
Piyasada süren bu yükseliş havası durdu mu? Şu anki durum nedir özetleyecek olursanız?
Şu an açıkçası dün ve ondan önceki gün e, meydana gelen yükselişi biraz daha sindirmeye çalışıyor piyasa. E, ağırlıklı olarak yatay eksenli fiyatlamaların biz yaşandığını gözlemliyoruz. Ancak e, saymış olduğum kullanıcı sayısının yükselmesi, aktif adres sayısındaki e, artış ve e, Rusya-Ukrayna arasındaki gerilimin kriptoları biraz daha ön plana çıkartması tabanı besliyor, destekliyor. O yüzden biz dipten toparladığını ve artık ivmenin biraz daha yukarı doğru e, döndüğünü söyleyebiliriz. E, Bitcoin dolar paritesindeki e, flama formasyonu, tırnak formasyonu dediğimiz ne yaratabilecek, daha doğrusu devamını formasyonların traderlar tarafından takip edilmesinde yarar görüyoruz. Ancak e, bu aşamada trendin de yukarı olduğunu söylemek mümkün. Ufak tefek düzeltmeler gelebilir. İçerisinde Fed'in faiz artışını takip edeceğiz ki J P Morgan buradaki faiz beklentisini e, yükseltti açıkçası. Daha doğrusu faiz artışının e, kaç puan, baz puan olacağına dair bir açıklama yaptı. Daha önce yirmi beş baz puanlık e, bir artış öngörüyorken şu an elli baz puanlık artışa revizyon yaptı. O yüzden e, belki anlık geri çekilmeler olabilir ama e, genel manada eğer toparlayıp söyleyecek olursak e, bu özellikle Rus halkının kripto paralara yönelmesi ve farklı ülkelerle kripto para ittifakı yapmaya çalışması masayı biraz daha hem dijital para birimlerini çıkartıyor hem de kripto paraları çıkartıyor. Belki bundan birkaç ay sonra biz e, dolar endeksinde daha farklı bir e, düşüş e, gözlemleyip kriptolarda daha e, kalıcı bir yükselişe sahip olabiliriz.
Siz de aslında değindiniz ama Rusya-Ukrayna savaşının başından beri şu anki sürece kadar piyasaya etkisi nasıl oldu ve bundan sonra savaş biterse nasıl bir etki bekliyorsunuz?
Evet, başta aslında Rusya-Ukrayna savaşı ile birlikte piyasalarda panik havası esti ve endekslerle birlikte kripto para birimleri düşüş yaşadı.
E, bunun tam tersi durumda dolar endeksinde bir yükseliş meydana geldi. E, bu da kriptolardaki çöküşün altını destekledi açıkçası. E, diğer taraftan altında da biz bir e, rally gördük ama sonraki süreçte bulutların biraz daha dağılmasıyla her, her iki ülkenin de kripto para birimlerini masa üstüne çıkartmasıyla birlikte e, kripto paralara olan talepte artış olduğunu e, gözlemledik. Özellikle Rus halkı varlıklarını biraz daha ülke sınırları dışarısına çıkartmak için e, kripto varlıkları tercih etti. Burada hatta Türkiye ve Dubai ön plana çıkıyor. E, şu anki güncel verilere göre e, Türkiye'de Antalya ve İstanbul'daki ev satışları e, Rusya halkı tarafından fazlasıyla karşılanıyor, talep görüyor. Özellikle İstanbul'daki yatırım, yani İstanbul sınırları içerisindeki ev alımlarının biraz daha yatırıma yönelik yapıldığı söyleniyor. Antalya'da biraz daha fazla yaşamak için evlerin alınmaya başlandığı söyleniyor. Buradaki satın almalar ise Rusya'dan gelen kripto paraların Türkiye'de bir fiyat para birimine e, çevrilerek e, yapılan satın almaları kar- karşılığında yaşandığını e, gösteriyor bize. Ve e, bu sadece ev satışları için geçerli olan bir kısım. Bir de diğer tarafta hükümetin yürüttüğü politikalar var. Aslında Rus hükümet e, ittifak kurabilir. Biraz daha kendisi yaptığı uygulamayan ya da yaptığı desteklemeyen ülkelerle e, farklı şekilde masaya. Biliyorsunuz petrol ve gaz e, satıyor. Hem bize hem Avrupa'ya bölgelerine transferler oluyor ve ödemeler önceden euro ve dolar üstünde olurken artık Rusya'da bu yaptırımlardan biraz olarak hayır artık euro ve dolar olmayacak, ben kendi e, para birimimi, fari para birimimi kullanacağım ve üstünde bu ödemeleri yapacağım dedi. Ancak şöyle bir parantez açalım. Önce söylediğim biraz daha dostane tavırlar tutan ülkelerle e, Rusya'nın yanında altın ve Bitcoin'le de bu ticaretin dönebileceğini düşünmüştü. Dolayısıyla aslında vatandaşın dışında Rusya hükümetinin de e, planda kripto parayla alakalı var ve yerel destekliyorlar bu anlamda. E, ve süreç içerisinde bu durum konuda kripto para piyasasını besleyen bir geldi. Daha önceki satış yerine e, daha buradaki alışların hacmi geniş, büyük ve bunun fiyatı olan yansıması dedik. Ve bir e, e, hükümetin paralara yönelmesi süreçlerini de ılımlı hale getirdi dünya genelinde. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği parlamento yasaların geçtiğini, e, A B D Kanada'dan belki de önümüzdeki süreçte e, dolar dolar fikrinin masaya konulacağını ve geliştirilebileceğini de söyleyebiliriz. Daha doların aslında yavaş yavaş karşı al, alacakları haline gelecek muhtemelen. E, bu etkenler tabii regülasyon süreci dedik. Çünkü hükümetler eğildi. Madenciliği olan e, neden oldu. E, madencilik de ülkeler tarafından e, desteklenmeye başladı. Bir yandan da kendi para rezervini oluşturuyor. Bu noktada A B D petrol e, firması Kuzey Dakota'dan çıkartılan, buradaki petrol kuyularından çıkartılan e, salınımla bu gaz yapmayı araştırdı. Buna karşı atak olarak belki e, madencilerle de farklı bir e, anlaşma yapabilir Rusya hükümeti. Ancak bu tabii ki de bu şu an e, ilan ettiğim şey benim e, biraz şahsi görüşüm.
Savaşın dışında bir de Fed'in yeniden faiz arttırımına gitmesi bekleniyor. Peki bunun piyasaya etkisi nasıl olur?
Normal şartlar altında Fed'in faiz artırımı biraz kripto paraları baskılayabilen bir süreç. E, çünkü faiz artırımı ile birlikte dolar endeksinde bir yükseliş, endekslerden kaçış bekleyebiliriz. Risk iştahının biraz daha e, zayıflamasını bekleriz biz. Bu anlamda kriptolar ve endeksler negatif etkilenir. Ancak biraz önce saydığımız tüm sebepler aslında kripto para piyasasının tabanını da besleyen durumlar olduğu için burada bir e, faiz artırımı sırasında yaşanabilecek, her ihtimale karşı yaşanabilecek bir geri çekilmenin tolere edebileceğini düşünüyorum piyasanın açıkçası. E, çok uzun süreli bir düşüş dalgası e, olmaktan çıkabilir. Biz aslında geçtiğimiz yıl sonundan bu yana bu geri çekilme sürecinin başlangıcını Fed'in faiz artırımı söylemleriyle e, başladığını, bu, burada start verildiğini gördük. Sonra Rusya-Ukrayna savaşı biraz bunu derinleştirmiş oldu. Ancak piyasa hem bunu biraz fiyatladı hem de savaşın seyrindeki bu değişiklik e, faiz artırımı sürecinden önce belki kısmi bir geri çekilme yaratsa da süreç içerisinde şu an itibariyle yükselen trend görünümünde bir bozulma olmadığını söyleyebiliriz.
Peki Shiba Inu, Dogecoin gibi meme coinler hakkında ne düşünüyorsunuz? Riskli buluyor musunuz?
Shiba ve Dogecoin evet e, bir furya halinde aslında hayatımıza girdi ve e, Elon Musk tarafından fazlasıyla desteklendi, tweetler atıldı, tweetlerin atıldığı sırada ivme kazanmış oldu. E, yatırımcısına kar payı bıraktığı gibi ani düşüşleriyle sıkıntıya da soktu. Açıkçası bu tarz projeler çok uzun süre e, coinlerin tutulamayacağı anlık yükselişlerden faydalanılıp çıkılabilecek bir e, düzeyde e, olduğunu düşünüyorum. Bu benim tabii ki şahsi fikrim. E, Anlık kar payından yararlanılabilir ama burada da dikkatli olunmasında fayda var. Çünkü e, biraz daha tabanı e, Elon Musk'a bağlı ilerledi. Bu zamana kadar bundan sonraki seyri bizim için önemli olacak. Hem Shiba'nın hem de Dogecoin'in e, genel piyasa koşulları toparlandığı takdirde özellikle Bitcoin dolar paritesindeki ivme eğer bu şekilde devam ederse e, piyasadaki altcoin'lere ki Dogecoin ve Shiba dahil olmak üzere bir canlılık girebilir. Bunun dışında Metaverse coin'lerinin de aslında önümüzdeki süreçte ben etkisini artırabileceğini düşünüyorum. Özellikle Mana, Solana, Enjin gibi e, altcoin'ler e, takip listesine girebilecek nitelikte.
Riskli gördüğünüz bir gün e, kaybolacak dediğiniz sanırım scam coin diye de tabir ediliyor. Bu şekilde coinler hangisi sizin için?
Açıkçası e, yani dokuz bin beş yüz tane altcoin var ve e, bunların birçoğu e, birçoğu bu düşüş sırasında e, çok fazla kan kaybetti. E, sayıca çok fazla coin'i bu listeye koyabilirim e, açıkçası ama e, burada bir anda bir toparlanma gelip farklı bir etki yaratıp ya da elinde olan varsa şu an hani yanlış etki bırakmamak adına e, ben sadece tabanının iyi takip edilmesini söyleyebilirim aslında. E, ve buradaki hareketlerin o kripto para birimine ya da o altcoin'e nasıl yansıyacağının iyi analiz edilmesi gerektiğini söyleyebilirim. Ama çok diplerde likiditesi az olan e, kripto para birimlerinden, altcoin'lerden uzak durulması lazım.
Peki
E, bu, bunun söylememin sebebi de şu, e, şimdi biz bütün piyasa yükselirken çok rahatlıkla e, aslında bilmediğimiz bir e, yükseliş alan bir kripto para birimine, bir altcoin'e ya da token'a e, yatırım yapabiliyoruz ancak düşüş sırasında bu altcoin'ler çok daha fazla yer alıyor. Çünkü tabanında çok fazla e, likidite olmadığı için, likidite miktarı az olduğu için e, Bitcoin iki etkileniyorsa bu altcoin'ler beş kazandırmasına rağmen, örnek veriyorum, e, düşüşünde on etki, e, çarpı on derece etkide bir zarar bırakmış oluyor yatırımcısına aslında. O yüzden iyi araştırıp sağlam projelere girmek lazım.
Bitcoin ve Ethereum için kısa ve uzun vadede beklentiniz nedir? Yıl sonu hedefiniz, ya hedefi ne olur bu iki coin'in?
Açıkçası Bitcoin için e, biraz daha yakın vadede özellikle bu dört saatlik grafikteki e, flama formasyonunun tamamlanmasıyla ve onay sürecinden geçmesiyle birlikte e, elli binleri rahatlıkla görebileceğini düşünüyorum ama tabii yine grafikten kontrol ettiğim kadarıyla aşağı yönlü bir gevşeme olursa kırk altı bin beş yüzlere kadar tolere edebiliriz ama kırk altı bin beş yüzlerin altı dikkat diyebileceğim bir bölge. Yukarıda eğer elli bini geçerse e, yine bazı veriler ve e, Fibo seviyelerine göre e, aslında bizim altmış binleri devirebileceğimizi söylemek e, çok da yanlış olmaz açıkçası. Ethereum için de e, e, güncelleme bekleniyor.
Bir güncelleme daha bekleniyor. E, çünkü Proof of Work'ten Proof of Stake'e geçiyor. Yani iş kanıtından pay kanıtına geçiyor ve böylelikle biraz daha az enerji kullanarak e, aslında Ethereum madenciliği de yapılmış olacak e, bir nevi. Ve bu hem çevreciler tarafından dikkat çekebileceğimiz bir durum, e, hem de güncelleme ile beraber e, tabanı biliyorsunuz hem DeFi projelerine çok müsait hem N F T'lere müsait, yeni bir proje oluşturmak için çok verimli kullanabileceğimiz bir altyapıya sahip. O yüzden hem sepette de bulunabilecek bir kripto para birimi hem de bütün bu hepsini topladığımız zaman yükseliş potansiyeli e, yine aynı şekilde yüksek olan bir e, kripto para birimi. Grafik üstünden canlı olarak kontrol ettiğim zaman yakın vade için üç bin dört yüzlerin üzerinde tutunması önemli. E, kademeli olarak üç bin altı yüz ve dört binlere e, giden bir e, süreç yaşanır ama eğer geçmişte test ettiği e, dört bin sekiz yüzlü seviyelere kırarsa o zaman biz e, Ethereum'un beş binin üzerine rahatlıkla gidebilecek potansiyeli olduğunu söyleyebiliriz. Ama bütün bu süreci her halükarda e, hedef fiyata ulaşmadan önce kademeli olarak izlememiz lazım. Çünkü bu e, bir anda yaşanabilecek fiyat hareketleri değil ve belli başlı bölgelerden, özellikle geçmişte test edip geri çekildiği bölgeden tekrar yükseliş sırasında tepki alabilir. Burada tepki satışları ya da kar realizasyonlarıyla karşılaşabiliriz. O yüzden e, kısa süreli e, sürebilecek, oluşabilecek bir e, düşüş trendine yakalanabiliriz. Her zaman ben kripto para birimlerinin kademeli olarak izlenmesinden yanayım.
Vakit ayırdığınız ve konuğumuz olduğunuz için bir kez daha teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Teşekkürler. Kripto para ve blockchain uzmanı Helin Çelik konuğumuzdu. Kripto para piyasasının durumunu, nelere dikkat edilmesi gerektiğini ve gidişatı birlikte değerlendirdik. Gündem programının sonuna geldik. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek dileğiyle.